Sevgili dostlar merhaba. Ben Erol Evran, alternatif terapiler uzmanı. Sevgili dostlar, bugün bir dostumuzdan çok güzel bir haber aldım. Bu dostumuz bizim üzerlik setini üç aydır kullanıyor. Kalp hastası. Doktora gidiyor, muayene yapılıyor. Sonra doktor anjiyoya karar veriyor. Anjiyo yapılıyor, bakıyor ki iki tane damar tıkalı, bunları değiştirmemiz lazım diye hastaya söylüyor, bypass yapacağız. Yapılıyor bypass. Ameliyattan sonra doktor kardeşiyle şöyle bir konuşma yapıyor. Diyor ki abin sigara içer mi? Evet doktor bey, abim sigara içer. Sadece uyuduğu zaman sigarayı bırakır. Peki alkol alır mı? Almaz mı? Sadece Ramazan'da alkol almayı bırakıyor. on bir ay devamlı içer. Ya diyor doktor, bu nasıl olur? Abinizin kalbi çok güçlü. Karaciğer inanılmaz temiz. Akciğerleri öyle. Bu kadar sigara içen, bu kadar alkol alan bir insanda bunlar nasıl olur? Kalp nasıl böyle güçlü olur? Bir de şöyle bir şey oluyor. Bu kalp damarlarını değiştirirken bacaktan iki tane damar alması gerekiyor. Damarlar da inanılmaz temiz. Eğer diyor bu damarlar bu kadar temiz olmasa en az üç dört saat daha kaybedeceğiz ameliyatta. O damarları temizleyip kalbe uygun bir hale getireceğiz. Bunlar da çok iyi. Dostumuz beni, beni aradıktan sonra şöyle dedi. Hocam dedi, Allah sizden razı olsun. Bunları üzerliğe borçluyum. Kalbimin bu kadar güçlü olması, bacak damarlarımın bu kadar temiz olması, karaciğerin, akciğerin bu kadar temiz olması üzerliğin sonucu. Ben çok e, sigara içiyorum. Devamlı içiyorum. Alkolü devamlı kullanıyorum. Buna rağmen bunlar inanılmaz bir sağlıklı ve inanılmaz bir temizliğe sahip. Bunu da ben üzerliğe borçluyum. Üzerliği kullanırken bu değişimi hissettim. Sevgili dostlar, üzerliğin böyle bir etkisi var işte. İnanılmaz bir şekilde kalbi güçlendiriyor. Organları tüm toksinlerden arındırıyor. Bu geri dönüşte bize bunları ispat ediyor.
Ben dedi tekrar üzerlik kullanmak istiyorum hocam. Kullanabilirsin, hemen başla. Çünkü üzerlik aynı zamanda bu hastalık evresini de ameliyat sonrasının iyileşmeyi de hızlandırıyor. Vücudun daha zinde, daha güçlü olmasını sağlıyor. Bu güzel haberi de sevgili dostlar sizlerle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi yüceler yücesi olan Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.